Evet arkadaşlar. Şimdi Polo'muzun ısıtma problemi var. 96 yaşında bir dededen almıştım, anlatmıştım. Diğer videolarımı izleyenler için söylüyorum. Yalnız kalorifer bir türlü ısıtmıyor istediğim gibi. 50 binde arabada. Ama şurada iki tane kalorifer şeyi var. Borusu. Kontrol ettim. Giriş sıcakken çıkış soğuk. Pardon, tam tersi. Şu giriş herhalde. Giriş sıcakken çıkış soğuk. Demek ki kalorifer tıkalı. Onun için su kabının hortumunun birini çıkarttım. Benim motordan gelen hortumum buradan geçiyor. Buradan geçtiği için kolay boşaltılıyor. Eğer daha zor olanlar için, yani birazcık boşalmasını bekliyorum daha doğrusu. Biraz boşaldıktan sonra şu kabın altı geldikten sonra şurayı sökeceğim. Asıl ana boruyu. Ana motora bağlı, bloğa bağlantı, yani daha doğrusu şu borulara besleme yapan ve bloğa su veren, su gelip devir daimi çalıştıran kısım. Ama ilk önce şurayı boşaltmak istiyorum. Kabı boşalttıktan sonra burayı söküp onu şişeye vereceğim. Şu an akıyor gördüğünüz gibi. Görünüyor mu bilmiyorum ama akıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Aslında antifrizimi de değiştirmek istiyorum. Biraz sanki rengi değişmiş gibi, hoşuma gitmedi ama şimdilik bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Tekrardan devam videosu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Arabanın motorundan çıkan suyu görüyorsunuz. Antifrizli su. Ama şu haline bakın, yarısı pas. Şu anda daha tam işlem bitmedi. Altı söktüm aldım ama daha çok suyunun akması lazım gibi görünüyor. Bakacağız. Bakacağız bakalım. Arkadaşlar boruları söktüm. Yalnız benim kalorifer peteği cam gibi çıktı. Sorun bundan da değil. Başka bir şeyden çıkacak büyük ihtimal. Artık bilmiyorum nasıl bir şey yapacağız. Bakalım, bilmiyorum ben de. Ben şöyle bir şey yaptım. Bu şekilde. Havaya kaldırıp yıkıyorum ben. Bidonla. Sistem bu şekilde çalışıyor. Suyu doldurdum. Hortum gidiyor. Bir tarafa söktüm, bir taraftan boşalıyor. Siz çıkış hortumuna da çıkış yerine de hortum bağlayabilirsiniz. Ben bağlayamadım çünkü hortumum yok. Tek hortumla bu işi çözmek zorundayım. Onun için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arabadan çıkan antifrizi görmek isteyenler için bu kırmızı antifrizin rengi. Şuna bakın. Artık pastan turuncu olmuş.
Adam arabayı aldığından beri hiç mi değiştirmedi? Ne yaptı? Bakın arada renk gözüküyor. Heh. Şöyle. Elimin orada pembe olduğu gözüküyor. Heh. Elimin orada pembe olduğu gözüküyor. Pastan ne hale gelmiş su. Bakın şöyle. Evet. Arabamızın havasını alıyoruz şu an. Bakın arkadaşlar. Fan açana kadar bu şekilde tutmak zorundayım. Baloncuk çıkıyor, görüyor musunuz? Bu arabanın havası. Şu an arabanın havasını alıyorum ben. Bunu fan açana kadar devam edeceğim. Ama siz fan açana kadar beklemeyin. Ne olur ne olmaz. Baktınız baloncuk bitti, kapatın kapağını. Ben fan açana kadar bekleyeceğim. Çünkü hava olursa sistemde soğutmayı düzgün yapmaz araba. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve ne diyorduk? Devin bu işi yapar. Takip edin, beğenin ve abone olun lütfen. Daha güzel videolar için takip edin ve abone olun. İleride inşallah son hız denemeleri vesaire birçok deneme daha yapacağız. Değişik arabalar. BMW'miz vardı daha önce. Onu da çekmedim. Ama bundan sonraki arabaları da çekerim. Veya ileride özel isteğe göre de, tabii ki abone durumuna bağlı. Özel isteğe göre de araba deneyeceğim. İstediğiniz model, istediğiniz şey. Kararlaştıracağız beraber. Güzel şeyler yapacağız ya. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler.